alma. Bana düştü. Şimdi Ahmet e, röportaj yapmam için kamerayı bana verdi. Hakan Bey'le bir röportaj yapmak istemiş. Beni de çekmem için rica etti. Ben de onun ricasını kırmayıp onları video alma. Bana düştü. Evet buyurun. kim Değilir Değilir köpek, çok güzel. Bu <laughs> da ayaklarına bak köpeğin. An köpeğin ayaklarına <laughs> ateşini pelçan oldu ya. Sizi çekiyorum. Sen ne bileyim daha çok kız buldum. Daha çok kız buldum. Nasıl? Ben adam buldum. Ben mi oldum? Ben sana bir şey sorayım. Sen ne zaman öğreneceksin? 70 metre çağ indireceğim. 30 metre çağ. Tamam hayırlı olsun. Okulun ne zaman bitecek Ahmet? 12 A. 2019. 2019'dan mı? Hayır. Ama 10 A. 10 A. 11 A. 12 A. 13 A. 12 ay yok. Aha, kaç aya kadar var? 12 ay. 3 yıl. Tamam. 3 yıl sen okul okuyacaksın. Üniversite okumayacak mısın? Üniversite mı? okuyacağım. 3-4 yılda onu okusan eder 7 yıl. E, sen şimdi kaç yaşındasın? 18. 18 yaşındasın. 7 yıl sonra kaç yaşında olacaksın? 7, 7 yıl sonra. 9. Hayır. 30. İn, in. 25 yaşında olacaksın. Aha, 25 yaşında o zaman benzer.